No, no, no.
Politika dili bazen o kadar karmaşık ve belirsiz ki bir vaat dinlemiyor da bulmaca çözüyormuş gibi hissediyoruz. Sanki politikacılar konuşmalarında sihirbazlık yapıyor. Bir yandan gerçekleri saklıyor, diğer yandan algımızla oyun oynuyor. Peki bu sihir ne kadar etkili? İşte bunu tartışıyoruz. Politika dili çoğu zaman bir paradoksun içinde şekillenir. Hakikate mi dayanır yoksa algıyı mı yönlendirir?
Of course, the chairman or the president of the Commission, Mr. Delors, said at press conference the other day that he wanted the European Parliament to be the democratic body of the community. He wanted the Commission to be the executive, and he wanted the Council of Ministers to be the Senate. No, no, no.
Bu dil geniş kitlelere hitap etmek, insanları ikna etmek ve bir düzen oluşturmak için kullanılır. Ancak bu süreçte kullanılan dil ne kadar dürüst ve şeffaftır? İşte bu politika dilinin sınırlarını ve etik boyutunu sorgulamamız gerektiğini gösteriyor. Politik dil ikna ile manipülasyon arasında ince bir çizgide yürür. Örneğin seçim kampanyalarında sıkça duyduğumuz herkese eşit fırsat gibi söylemler kulağa harika gelir. Ama ne anlama geldiği genelde net değildir.
Of the opposition, I will not be lectured about sexism and misogyny by this man. I will not.
Belki de bu yüzden Hannah Arendt haklıdır. Hakikatle siyasetin ilişkisi her zaman gerilimlidir. George Orwell bu durumu şu çarpıcı sözlerle özetlemişti. Politik dil yalanları doğru gibi göstermek, cinayeti saygınlaştırmak ve saf bir rüzgarı sağlamlaştırmaktır. Yani savaş dönemlerinden seçim kampanyalarına kadar liderlerin kullandığı bu dil bir yandan halkın moralini yükseltirken diğer yandan gerçekleri gizleme riski taşır. Örneğin savaş sırasında kullanılan kahramanca mücadele söylemleri gerçekte yaşanan acı ve kayıpları gölgede bırakabilir. Bu dil hakikati değil, algıyı öne çıkarır. Ama bir düşünelim, bu belirsizlik olmasa politika bu kadar ilginç bir şey olur muydu? Bir yandan öfkemizi kabartıyor, diğer yandan bizi ekran başına mıknatıs gibi çekiyor. Yani biraz Netflix dizisi izler gibi. Drama, gizem ve bolca retorik. Politik söylemler genellikle belirsizlik içerir. Bu durum hem geniş kitlelere ulaşmayı kolaylaştırır hem de vaatlerin netliğini zayıflatır. Herkese eşit fırsat gibi güçlü görünen bir ifade aslında neyin vaat edildiği konusunda herhangi bir netlik taşımaz. Belirsizliğin gücü birleştirici bir etkisi olduğu kadar sorumluluktan kaçış için bir araç olarak da kullanılır. Politik dilin sadece siyasette değil, sanatta da yankı bulduğunu biliyor muydunuz?
You see it? Why don't you feel it? I don't know, I don't know. You don't have to live next to me. Just give Me my equality. 'Cause everybody knows about Alabama, everybody knows about Mississippi.
Nina Simone'un Mississippi Goddam şarkısını dinlediğinizde bir başkaldırının tam ortasında bulursunuz kendinizi. Sanki Simone sistemi bir yumrukla sarsmış gibi. Sanatçılar toplumsal sorunları ele almak için politik söylemleri dönüştürür ve onlara yeni anlamlar yükler. Nina Simone'un şu sözü bu bağlamda oldukça anlamlıdır: Sanat yaşadığın zamanın bir yansıması olmalıdır. Simone'un Mississippi Goddam şarkısı Amerika'daki ırkçılığa karşı bir başkaldırı niteliğindedir. Bu şarkı politik dilin sanatta nasıl ifade bulduğunu ve toplumsal farkındalık yaratmak için nasıl dönüştüğünü gösteren çarpıcı bir örnektir. Şimdi eğlenceli bir düşünce deneyi yapalım. Politikacıların bir gün tamamen dürüst olduğunu hayal edin. Her şey net, her şey açık. Eğlenceli mi olurdu? Muhtemelen sıkıcı. Politik dilin etkili olabilmesi için biraz büyü, biraz belirsizlik ve bir parça karizma gerekiyor. Ancak bu dengenin doğru kurulması şart. Şimdi birkaç ipucu verelim. Mesela empati. Yani insanların farklı ihtiyaçlarına hitap edebilmek ve tabii ki netlik. Gereksiz gizem yaratmadan somut çözümler sunmak. En son olmazsa olmazımız sorumluluk. Söylediklerinin arkasında durmak. Bunlar politika dilinin güvenilirliğini arttırır. Ancak tarih boyunca bu dilin çoğu zaman güç mücadelesinin bir aracı olarak kullanıldığına tanık olduk. Politik dilin hakikate bağlı kalması dürüstlük ve şeffaflıkla mümkündür. Evet, politik dil bir sihirbazın şapkası gibi olabilir ama şapkanın içinden çıkan tavşanın gerçek olması gerek. Yoksa insanlar bir daha o gösteriye gitmez. Sonuç olarak politika dili toplumları birleştiren ya da bölünmeye götüren güçlü bir araçtır. Ama unutmayalım, bu dil yalnızca liderlerin değil, hepimizin bir parçası. Hepimiz iletişim şeklimizle bu büyüye katkı sağlıyoruz. Politika dili toplumları bir arada tutmak ve çatışmaları çözmek için önemli bir araçtır. Ancak manipülasyon ve çıkar çatışmalarıyla kullanıldığında toplumsal güveni zedeler ve kutuplaşmaya yol açar. Unutmayalım ki politika dili yalnızca liderlerin değil, hepimizin dilidir. Bu dili nasıl kullandığımız toplumsal geleceğimizi şekillendirir. Sizce politik dil hakikati yansıtmakta ne kadar başarılı? Algıyı yönetmekten öteye geçebilir mi? Toplumsal uyumu ne kadar destekler? Hadi yorumlarda tartışalım.